Muhterem kardeşlerim, yeryüzünde yaratılan bütün varlıkların içinde aciz olmayan, Allah Azze ve Celle'nin muhatabı olan, sorumlu olan tek varlık insan oğludur. Diğer mahlukatın hepsi acziyet içindedir. Allah Azze ve Celle'nin kendilerine koyduğu kurallarla yaşarlar, hayatlarından memnundurlar. Ancak Allah Azze ve Celle insan oğlunu ahsani takvim olarak yüce bir mertebede ve konumda yaratmıştır. Aciz değildir. İnsan oğlunda nefhai ilahi olduğundan dolayı insan oğlu yeryüzünde yaratıcı güç bakımından Allah'ın kudretini temsil eder. İnsanoğlu inşa eder, yıkar, yapar, bozar ve kendi yaptığı güzel amellerinden sorumludur. Kötü amellerinden yine sorumludur. Güzel amellerinden dolayı Allah Azze ve Celle'nin huzurunda mükafatı vardır. Kötü amellerinden, şer amellerinden dolayı da mücazatı vardır, cezası vardır. Şura suresi 31. ayet-i cellede Rabbimiz şöyle buyuruyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ entum bimu'cizîne fil arz. Ve mâ entum bimu'cizîne fil arz. Ey insanlar, sizler yeryüzünde aciz bırakılacak olanlar değilsiniz. Allah Azze ve Celle insana bir yücelik tanımıştır. Bu yücelik müminler için değil, tüm insanlar içindir. Adem aleyhisselama bahşedilen, onun DNA'sında kaydedilen bütün ilmi hikmet Allah Azze ve Celle'nin insan oğluna sunumudur. Bahşidir. İnsana verdiği değerdendir. Zaten yeryüzünde varlık olarak yaşayan bütün mahlukatın içinde akli ve idraki olan tek varlık insan oğludur. وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ. Sizin Allah'tan başka bir veliniz ve yardımcınız yoktur. وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ. Sizin Allah'tan başka bir veliniz, dostunuz, yakininiz, ve yardımcınız yoktur. Allah Azze ve Celle dikkat ederseniz Kur'an'ında veli olarak insana, dost olarak insana kendini tanıtıyor, kendini tavsiye ediyor. Yardımcı olarak da yine kendini tavsiye ediyor. İslam dinini asli mecraından çıkarmaya hiç kimsenin hakkı yoktur, haddi değildir. Asli mecraından İslam dinini ve Kur'an'ı çıkararak kendi velayetlerinin mührünü vurmak isteyen insanlar sikke-i mühriye olan ilahi değerlere ihanet içindedirler. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle Kur'an'ında kendini tanıtıyor. İnsanoğluna Kur'an ile hiçbir varlık mükellef değildir, sorumlu değildir. Daha sonraki derslerimizde anlatacağız. Ancak insan yardım dilemesi gerekirken Allah'tan yardım dilemelidir. İnsan boyun eğmesi, insanın boyun eğmesi gereken tek varlık Allah Azze ve Celle'dir. İnsanın sıkıntıda kaldığı zaman el açıp yakaracağı varlık Hz. Muhammed Aleyhisselam dahi değildir. Allah Azze ve Celle'dir. Öyleyse kardeşlerim, mümin Allah'ı bir yana bırakıp onu üst değer olarak tanımlayıp alt değer olarak inşa ettiği ruhlara, varlıklara değer veremezler. Onları veli kılamazlar, onlardan yardım isteyemezler. İster savaş halinde olsun, barış halinde olsun, hastalık halinde olsun, mümin olan, hatta daha ileri insan olan herkes Allah'a yönelmelidir. Allah'ı tek veli olarak, dost olarak kabul etmeli, tanımlamalı, tanımalıdırlar. Yardım dileyecekleri zaman da Allah Azze ve Celle'ye el açıp ona yakarmalıdırlar. Kardeşlerim, Rabbimiz nerede? Her yerde. O aydınlık gibidir. Allah Azze ve Celle'nin bakınız en büyük ispatı insan bedenindeki varoluştur, kainatta varoluştur. Onun görünmezliği onun yüceliğinin delilidir.
Allah'ın görünmezliği, Allah'ın yüceliğinin, kuvvetinin, kudretinin ve asli özne olduğunun delilidir. Cisimsel bir şekle bürünmüş varlık elbette ki acziyet içinde olan varlıktır. Bizler cisimselleşmiş, zahirileşmiş, zahiri görünümü olan hiç bir varlığı kendimize umut olarak, kurtarıcı olarak veli edinemeyiz. Dost edinemeyiz. Ancak yardımcı da edinemeyiz, yardım da bekleyemeyiz. Müminin yar ve yardımcısı Allah Azze ve Celle'dir. Hiçbir mümin, hiçbir insan dine hizmet ediyorum diye Allah'ın ötesindeki bir varlığın ruhaniyet haline kendisini bağlayamaz. Hiçbir insanın ruhaniyet haline umut bağlayamaz. Hiçbir varlığa umut bağlayamaz. Çünkü Allah Azze ve Celle, bakınız, Şura suresi 30. 31. ayet-i cellede Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma entum bimu'cizine fil arz. Ey insanlar, sizler yeryüzünde aciz bırakılacak olan varlıklar değilsiniz. Allah bu ayeti cellede tüm insanlığa hitap ediyor. Mahlukatın diğer varlıklarını saf dışı bırakıyor. Çünkü onlar gerçekten acziyet içindedirler. Rabbimiz onları insanoğluna hizmet için kodlamıştır hayatlarını, o şekilde yaşarlar. Ancak insan aciz değildir. İnsan inşa edicidir, yıkıcıdır, bozucudur ve yapıcıdır. Tamir edicidir. Bunlara dikkat ederseniz Allah'ın yaratıcı kudretinin bir parçasıdır. İnsan da Allah'ın, kardeşler, tekvin sıfatının cüz'i ile donanmıştır. Allah tekvin sıfatının tecelliyatında bütün varlıkları 18 bin alemi kuşatır. İnsan da kendi çapında inşa eder. Ancak insanın inşa ettiği hal yaratıcı kudret hali değildir. Allah Azze ve Celle'nin kendisine bahşettiği ilmi hikmet kapısından aldığı değerin ortaya konmasıdır.
Ve mâ leküm min dûnillâhi min veliyyin ve lâ nasîr. Elbette ki sizin Allah'tan başka veliniz olamaz. Kur'an'ın birçok ayetinde aynı manaya yönelik ayetler vardır. Denizin ortasında bir insan tam boğulma sırasındayken Allah'a yakarır. Bakınız, Allah'a yakarır, Allah onu kurtarır. Selamete çıktın mı yine Allah'ı unutur, kendi mevlalarına dönerler. Yani kendi ruhlarında yarattığı ilahlarına dönerler. Kardeşlerim, bizim yüce olarak tanımladığımız insani ruhlar, o bizim kendi algımızda yarattığımız ruhlardır. Onları biz ortaya koyduk. Onları biz yücelttik, biz değerlendirdik. Veli olarak tanımlıyoruz, şu olarak tamam olabilir. Fakat acaba gerçek manada bir veli varsa o da sizin kapıdan çöpten ekmek toplayarak onunla beslenen ve yine hamd eden ve yine isyan etmeyen kişi olamaz mı? Allah Azze ve Celle'nin sır dünyasında insanların amelleri vardır ve gizlidir. İnsani hayatları Allah Azze ve Celle bilir. Öyleyse bizler ancak وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ, sizin Allah'tan başka bir veliniz ve yardımcınız yoktur. Bunu idrak et ey insan diye Rabbimiz bize Kur'an ayetleriyle hatırlatma yapıyor. El Fatiha.